Salatalık seramızdan herkese selamlar. Fidelerimiz dikim yapalı bir haftayı geçti. En çok gelen sorulardan birisine cevap vermeye çalışacağım. Setleri neden yapıyorsunuz? Şu an gördüğünüz gibi tam şu yürüme yollarımız toprak seviyesinden yaklaşık olarak 25-30 santimetre aşağıda. Yani fidelerimiz şuradan 25-30 santim yukarıda. Bunu yapmamızın nedeni biz fideleri erken dikim yaptığımız için toprak soğuk oluyor. Bu toprağın soğukluğunu önlemek için de bu şekilde yüksek yapıyoruz. Hıyar bitkisi çok suyu sevdiği için de bu şekilde yüksek yaparsanız her taraf nemli kalıyor. Su durmuyor. Direkt aşağı kısmı akıyor. Ayrıca dün ortalama yaklaşık olarak 250 metrekare seraya 2,5 ton su verdik. Dün su vermemize rağmen toprağımız tamamen tava gelmiş durumda. Bunun nedeni ise buradaki direkt suyun aşağı süzülmesi. Bu sayede kökler sadece bir karış alanda değil, yaklaşık olarak 30-40 santimetre kadar yayılabiliyor. Şu an toprağımızı göstereyim. Daha burasını dün suladık. Toprak gördüğünüz gibi hemen dağılıyor. Hatta daha derinlere gidelim. Şöyle. Hıyar bitkisi durağan suyu sevmez. Toprak nemli olsun fakat böyle hemen dağılsın. Daha derinlere gidelim. Şu an en derindeyiz. Burası da aynı şekilde gördüğünüz gibi dağılıyor. Yaklaşık olarak bir karış 20-25 santim geliyor. Biz bir karışa kadar indik. Hatta daha da derine inelim. Olması gereken bu. Siz toprağa ne kadar su verirseniz verin, setler yüksek olduğu için su her zaman aşağı doğru gider. Şöyle göstereyim. En az 30-40 santimetre kadar aşağı indik. Herhangi bir toprak tabakası yok. Durum bu şekilde olduğu zaman da bitki çok iyi gelişiyor. Fidelerimiz dikim yapılıp bir hafta oldu. Yaklaşık olarak da Mayıs'ın ilk haftası hasat yapmayı düşünüyoruz. Büyük ihtimal o zamana kadar fidelerimiz hasada gelir. Bu otları engellemek için de şu an ekranda gördüğünüz gibi şu yeşil olanların hepsi ot. Bunu engellemek için de şuradaki taban örtülerimizi bitkinin sağına ve soluna yaydığınız zaman Otlama problemi de olmuyor. Bir sonraki videoda onu da gösteririm. Setleri mutlaka yapın. Çok faydasını görürsünüz. Genelde bu setleri çileklerde yaparlar. Çilek de aynı şekilde durgun suyu sevmez. Bu şekilde yaparsanız hem kökleriniz iyi gelişir, bitki dirençli olur. Hem de ne kadar çok suyu kaçırırsanız kaçırın, su fazla gelse bile direkt aşağı süzülür. Ayrıca toprağınızda tuzluluk değeri yüksekse, yani şu şekilde yanlarda beyaz beyaz tabakalar oluşuyorsa, bu da fazla su verdiğiniz zaman, hava sıcak olduğu zaman direkt gübrenin yukarı çıkmasıyla oluyor. Bunu seti yaparsanız onu da engellemiş oluyorsunuz. Ayrıca damlamadan da mutlaka canlı bakteri verin. Toprağınız bayağı canlanacaktır. Hatta şurada da gösterelim. Toprağınız bu şekilde ise hiç korkmayın. Bol bol su verseniz bile bitki direkt çalışacaktır. Şu an bitkilerimizin rengi çok iyi. Tamamen koyu yeşil. Hiç fide eksiğimiz yok. Hepsi tuttu diyebilirim. Şu an iplerimizi çekiyoruz. Bugünlük bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.